السلام علیکم و رحمت الله دوستای عزیز، باز هم به یک دیگری از ویدیوهای ما خوش آمدین. امروز در شهر قونیه روز نمایش کتاب بود. شاعر و نویسنده های مشهور از سراسر ترکیه به خاطر سخنرانی در اینجا تشریف می آورند. ما هم خواستیم در سخنرانی و شعر سرایی یکی از شاعر و نویسنده های مشهور که شما در سریال قیام به نقش عالم دیدید اشتراک کنیم و با شما به اشتراک بگذاریم. حال میریم از نزدیک میبینیم و میشنویم.
Ve bugün sevdiğimiz bir isim. Dursun Ali Erzincanlı bizlerle birlikte olacak. Efendim, güçlü alkışlarınızla Dursun Ali Erzincanlı'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
Kur'an-ı Kerim'de en büyük alim ya da cahili ifade ederken, e, yani Kur'an'ın hükmüne göre biz de tabii çok fazla kitap okumuş olmak e, önemlidir. Yani ilim elde eder. Fakat Kur'an'i bakışla baktığımız zaman Allah'ı bilmeme ya da Allah-u Teala'yı bilme ilimle örtüştürülür. En büyük cahil Allah-u Teala'yı bilmemektir denir. Şimdi o e, çerçeveden baktığımız zaman bugün maalesef yani prof olmuş birçok insanın Allah-u Teala'dan e, maalesef Allah-u Teala'yı kabullenmeyen, o zaman insan şöyle diyor, keşke okumasaydım. Selam sana Nazlı Nebi, selam sana göz bebeği, Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara, selam sana Hak Habibi, Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andeli Zişan, selam sana Muhammed'i, Cebrail'in yüreğiyle selam. Allah'ın adıyla, Rahman ve Rahim olan. Onun adıyla isimler unutulur, unutturur Yaradan.
Adın geçer. Kalbe nur, gönle safa, eşrefil vera, Hazreti Seyyidina Muhammedinil Mustafa. Karanlıkta duyulan kürek sesleri, karanlıkta açılan karanlık çukurlar, karanlıkta bir kız çocuğunun anne diyen feryadı, karanlıkta bir kız çocuğunun toprağa gömülen adı, çukurun yanı başında bir terlik, belli ki diğeri ayağındaydı. Ve çukura bir yıldızın ışığı düşer. İstahrabat'ta yanan ateşlere sön emri verilsin. Ey Kabe'deki putlar, yüzünüzü toprağa gömün. Ve durun. Durun ve sessiz olun. Şanını anlatmaya kelimelerin yok sonu. Çünkü on sekiz bin alem onu Muhammed Mustafa diye tanır. Gel gel. Evet, gel sen de gel. Şöyle bir... Hoş geldin hocam. İsmin ne?
Muhammed Miraç.
Ay maşallah, barekallah. Muhammed Miraç abi. Beni çöktüreceksin ha şimdi. Muhammed. Muhammed Miraç. Hiç sahneye çıktın mı? He?
Çıkmadım.
Nasıl bir duygu? Ha? Bugün milat oluyor bize. Dersin ki ya ben çocukluğumda çıktım sahneye diyeceksin. Tamam.
Tamam.
Seni şimdi bir alkışlattırayım mı? He?
Evet.
Evet. Gördün mü? Tamam, burada dur, gitme, tamam mı? Bismillah deyin, Bedre öyle girin. Gökte melekler, yerde siz, bekleyin sessiz. Gelince iyi bakın onlara. Hem kendi zamanlarının hem tüm zamanların en cesur yiğitleridir onlar. Gökte yıldız, yerde aslandır onlar. yüz yirmi beş bin beden ama bir tek ruh, Muhammedi ruhtur onlar.